Merhaba, ben Doktor İsmet Yıldırım. E, gebelikte bebek hareketleriyle ilgili e, konuşmak istiyorum. Gebelikte bebek hareketleri oldukça önemli e, bir konu. E, hissedilmediğinde özellikle anneleri gebe adaylarını kaygıya sokan e, bir durum ortaya çıkarmakta. Hissedildiğinde ise özellikle heyecan verici bir durum olmaktadır. Bebek hareketleri anne karnındayken ilk olarak çok erken dönemlerde başlıyor. E, gebeliğin yedinci sekizinci haftasında merkezi sinir sisteminin oluşmasıyla beraber bebekte hareketleri görebiliyoruz. Ancak anne tarafından hissedilmesi dört buçuk beş aylıkken on dokuz yirminci haftalarda civarı olmaktadır. Zayıf olan, e, gebelerde bebek hareketleri daha erken haftalarda on altıncı on yedinci haftalarda hissedilebiliyor. Bunun tam tersi kilolu gebelerde ise yirmi üç yirmi dördüncü haftalara kadar geç hissedilebilmekte. E, bebeğin hareketleri oldukça önemli bir konu. Özellikle, e, sıkıntı, stres durumunda olan bebeklerde hareket sayısının azalması, e, beklenir ve bu durum anne tarafından kaygı ile karşılanır. E, özellikle doğuma yakın zamanlarda bebek hareketlerinde azalma olması durumunda, e, bebeğin yap-, e, kontrollerin dikkatli şekilde yapılması, herhangi bir problem olup olmadığının tespit edilmesi, e, gerekiyor. E, bebeğin hareketlerini takip ederken özellikle annenin kan şekerinin yüksek olduğu durumlarda hareketlerin daha fazla olduğunu görmekteyiz. Kan şekerinin az olduğu durumlarda hareketlerin az olduğunu görmekteyiz. Ayrıca bebeğin anne karnındaki pozisyonu, beslenme organı pozisyonu hareketlerde daha fazla his, hissiyatı artırabiliyor. Ee, anne tarafından hissedilmeyi kolaylaştırabiliyor. Özellikle rahim ön duvarında beslenme organının varlığı anne tarafından hareketlerin daha az hissedilmesine sebebiyet vermektedir. E, gebeliğin son dönemlerinde özellikle hareket sayılarında azalma bebekte bir sıkıntı olabilme ihtimalini bize, e, gösteriyor. Dolayısıyla ultrason, e, takiplerinde bebeğin kan akımlarının kontrol edilmesi, e, önemli. Kan akımlarında herhangi bir problem yoksa bebekte sıkıntı yok demektir. Yine, e, N S T dediğimiz, e, cihaz ile bebekte herhangi bir sıkıntı olup olmadığını tespit edebiliyoruz. Objektif bir değerlendirme yapmak istersek gebeliğin son zamanlarında annenin muhakkak on iki saat içinde bebeğini muhakkak hissetmesi gerekiyor. Ama yirmi dört saat içinde bebeğini hissedemeyen bir annenin bebeğini muhakkak değerlendirilmesi, e, gerekiyor. E, özellikle bazı pozisyonlarda bebeğin hareketleri daha çok hissedilebiliyor. E, oturur vaziyetteyken, gece, e, yatarken, sakin bir ortamda, sessiz bir ortamda Hareketler hissedilebildiği gibi elle de takip edilebilecek e, durumdadır. E, bebek hareketleri bazen çok hızlı olabilmektedir. Bu bebekte herhangi bir problem olduğunu e, göstermez. Ancak e, bebek günün çoğunu uykuda geçirir. Hareket ettiği zamanlarda da e, özellikle e, annenin uyanık olduğu zamanlara denk gelirse anne bunu hissedebilir. Bunun dışında anne e, hareket halindeyken, yürüme esnasında veya egzersiz durumlarında rahimde bir miktar kasılma meydana gelir. Hareketleri daha az hissedebilir. E, teşekkür ediyorum.